Muz kabuğunun mucizevi faydaları. İzlediğiniz bu videodan, bundan sonraki izleyeceğiniz videolardan elde edilen gelir gerçek ihtiyaç sahibi ve engellilerin ihtiyaçları için kullanılmaktadır. Tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. Teşekkür ederiz. Muz kabuğunun mucizevi faydaları. Muz kabuğu ile yüzünüzü ovarsanız muz kabuğu nasıl kullanılır? Tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. Kırışıklıkları azaltmak için hedeflenen bölgelere otuz dakika boyunca muz kabuğunu bekletin. Şiddetli baş ağrısı için, baş ağrılarını dindirmek için muz kabuğunu alın ve şakak bölgelerine yerleştirin. Düşmemesi için bir bezle sararak sabitleyebilirsiniz. Ağrınızın yavaş yavaş geçtiğini görebilirsiniz. Akne ve sivilceler için muz kabuğu iltihap önleyici özelliklere sahiptir. Böylece cilt yüzeyinde kullanıldığında aknelerin oluşmasını önlüyor, sivilcelerin kurumasını sağlıyor. Bu özelliğinden faydalanmak için muz kabuğunun iç kısmıyla yüzünüze hafifçe masaj yapın. Cildin bu maddeleri emmesi için yirmi dakika bekleyin. Ardından soğuk suyla yıkayın. Bu yöntemi günde iki kez tekrarlayabilirsiniz. Cilt lekeleri, siyah noktaları için muz kabuğunun içiyle cildinize beş dakika boyunca masaj yapın. Ardından yirmi dakika bekleyin ve soğuk suyla durulayın. Haftada iki üç kez uygulayabilirsiniz. Muz maskesi kuru ciltler için bir adet muzu soyup kuru ciltler için bir aç kaşığı bal ve badem yağını ezilmiş muza ekleyip karıştırın. Karışımı ince bir tabaka halinde yüzünüze sürüp gerilme hissedinceye kadar dört beş dakika bekletin. Ilık suyla yıkayıp temizleyin. Gözaltı torbaları ve şişlikleri için muz kabuğu nemlendirici özelliği sayesinde gözaltı torbalarından kurtulmanızı sağlayabilir. Bunun için muz kabuğunun içinde bulunan kısımları kazıyın. Parmağınızın ucuyla gözaltına bu karışımları sürün. Etkisini artırmak için aloe vera yağı ile karıştırabilirsiniz. Maskeyi on beş dakika beklettikten sonra bol suyla birlikte temizleyin. Göze çok yakın sürmemeye dikkat edin.